Hadi bakalım. Daha yeni sallamıştık Shaco destek mi olur lan diye. Yapma vakti geldi. Yapma vakti geldi. Full zırh deşme, kritik, letality, yavşako zamanı. Rengar'ın nereden başlayacağını teyit edebiliyor muyuz? Bu önemli bir soru. Rengar'a level birde güzel bir şaka yapabilirim. Oh.
Minyonların harekete geçmesine otuz saniye.
Okey. Rengar alt ormandan başlayacak ki girişleri tutmaya gelmişler. Görüş attı mı Yunara o çalıya? Atmadı. Attıysa da kırarız. Ben o Rengar'a level birde biraz rahatsızlık vermek istiyorum. Şöyle iyice Blue'da canı azaldığı vakit arkasında belirip kulağına bir şeyler fısıldayacağım o Rengar'ın. Buradan başlamamış. Geri geliyoruz. Yavaş. Yavaş. Biraz fazla vurdular. Yavaş. Neymiş bu oğlum bu? Öldüm lan. Rengar'ın leash'siz başlaması çok kötü oldu bizim için ya. Zeri de ölmüş. O tırpan başlamış bir de, saygısız bizim çocuk. Bu lane'den gideceğiz biz defolup. Harbi gideceğiz. Uğraşamayız bununla. Tırpan başlamış adam şu lane'de. Rakiplerine bak bir de. Base'de bile tırpan almazsın şunlara karşı yani. Fazla gidici bizim çocuk, ben size söyleyeyim. Neyse bir kule altı falan denerlerse oradan belki bir kill çıkartırız.
Takımından biri katledildi.
Güzel.
Bir rakibi katletti.
Tam tahmin ettiğimiz gibi oldu. Biraz güç zehirlenmesi yaşadılar. Keşke bir tane patlatabilseydim. Ya büyük farm alacağım. Hayır, gelme. Büyük farma E attım, kili bıraktık ya. Ya inanılmaz. Bu kuşatma milyonunun varlığı da yokluğu da her şeyi zarar veriyor bana ya. Gerçekten yani.
Takımından biri katledildi.
Bir de gidelim. Yana belki gaza gelip wave pushlamak ister. Böyle oynayacağız arkadaşlar. Oyunun en başında serseri gibiyiz. Anladınız mı? Planımız bile yok. Yani şuraya gidelim mi şöyle mi? Yok abi yok. O an ne olursa. Ne yapmak istersek.
Güzel bir skor. Bir düz duran mı sana? Vurmuyor. Atma öyle şeyler, ayıp. Oğlum. Shaco destek bro.
Bir rakip katledildi.
Rengar hakkında bir bilgimiz yok maalesef. Oraya oynarım ama Zeri'ye de alacaklar önce. Tamam. Midde mevzu çıkacak. Ben de mid'e yanaşıyorum. Şunu şöyle kıralım. Çal temiz. Slow attım, yakalasınlar. Support'um. Takım arkadaşlarımı da düşünen bir oyun stilim var. Onlar da kasacak tabii ki. Hep beraber yiyeceğiz. Geliyorum sana şimdi. Ölme. Uslu çocuk ol. Eğer uslu bir çocuk olursan Shaco support'u görebilirsin. Ama yanlış şey almayalım. Kibir kasacağız biz. Karışmasın atlar. Şuradan kibiri seçelim. Arkadaşlar R P'ler, V P'ler zamlanacak ve ayın otuzuna kadar ekstra bonuslarla satılıyorlar şu anda. Fiyatlar uçmadan T R, E U West veya N A nerede oynuyorsanız sponsorumuz hesap nokta com nokta tr'den ucuz, güvenilir ve hızlı bir şekilde alabilirsiniz arkadaşlar. Aynı zamanda burada da çekilişler kısmı var. Burada Adro'yu bulamayabilirsiniz. Biz Zero olarak diğerlerine göre biraz daha pahalı bir çekiliş açıyoruz. Buradan çekilişe de katılabiliyorsunuz. Video devam ediyor. Level'da biraz altı level olma durumumuz olmalı artık. Çok X P alamadık. Ama bilerek A D carry'm altı oldu şimdi. Aç ultini oğlum. Aç ultini oğlum. Sen ultiyi aç artık. Ignite falan ben attım ya Zeri, ondan yanlış anlama. Adamın çalısını bile aldım ya. Görmüyorum beni. Mal mal iş yapma. Vel'Koz.
Ya heal atmak yok ama ya. Evet, Shaco destek böyle arkadaşlar. Yani ne yapacağınızı siz bilmezseniz rakip hiç bilemez. Bak bu başka bir bakış açısı dediğimi bir düşünün. Anladınız mı? Daha biz bilmiyoruz sonraki hamlemizin ne olacağını. Rakip nasıl tahmin edebilir? Her şey anlık gelişmeli.
Rakip seriye bağladı.
Üzüldüm dostum onunla.
Takımından biri katledildi.
Ben daha bir şey yapamazdım. Shaco flash'ı bunun için alıyor işte. Kimse Shaco'da flash olduğunu düşünmüyor. Dedi bunları da hep kaçırıyorsun diye aldım yani gerçekten. Şu an geleceksin bak salacağım sana next wave'e. Ben iyi bir insanım.
Geçiyor.
Hiçbir şey yapmıyorum ben sadece bana dalanları öldürüyorum. Hemen jungle'ın geliyor kardeşim, bekle. Sana ben atandım jungle olarak. Saçma sapan hamle yapma sakın.
Kendini aştı.
Ben görevlendirildim. Gelip hallettik hemen. Şunu da kullanıyorum. Kullan Rengar mengar gelirse. Hadi koçum benim. Evet arkadaşlar, eşyamız bitti. Ucube ayakkabılarımızdan da bitmiş. Bu harika bir şey. Hemen ondan da alalım. Bir de bir daha gideyim ya. Diana beni çok özlemiş arkadaşlar. Ne kadar doğru bilmiyorum. O söyledi.
Rakip katledildi.
Ignite'ını aldık. Ping diyelim. Base'e gidelim. Bu yani serseri adam. Rakibi tilt edeceğiz. Şu an Diana takımından yazıyor olan Shaco yine bende. Siz ne işe yarıyorsunuz? Niye böyle oynamıyorsunuz? Bak ben geri düştüm. Vel'Koz report. Shaco'ya bak. Vel'Koz'a bak. Bunları yazıyor. Rengar'ım sen ne yapıyorsun? Benden izin almadın. Bak. Shaco az kez Diana'yı çok... Bak bak bak. Kanıtlı yani. Belli bunun yaşandığı belli. Bottan büyüdüm alayım. Canı tam doldurmamışım da.
Bir kuleyi yerle bir etti.
Bir rakip katledildi.
Diana iptal şu anda. Kontağı kapattı Diana. An itibariyle. Araba durdu. Motor inecek şu an Diana'da. Abi hasar yetmedi ya. Biz iki kişi olalım gel. Git oğlum benden sen. Ben şu pırıltılı item'ı bir seçeyim.
Takımından biri katledildi.
O bir gelsin. Bura warded'mış. Aman.
Rakip seriye bağladı.
Hmm. Kötü haber. Benim E'ye bunlar ölmez.
Kule barikatları düştü düşecek.
Bura görüşü değil. Çok güzel. Beni bilmiyorlar. Bekleyeceğiz. Yunara isteyecek bu wave'i.
Tam yazdı.
Yunara yok oldu arkadaşlar. Şu an bu oyunda sadece Zeri eğlenmiyor. Geri kalan bizim takım çok mutlu. Herkes benden mutlu. Jungle'ıma yardım ediyorum. Mid'ime ediyorum. Top'ım gülüyordur. sekiz sıfır Shaco ne lan diyordur. Yani herkes okey şu an. Bir Zeri mutlu değil. Herkesi mutlu etmek bizim görevimiz değil. Devam. Aha. Benim evcil kedim burada. Warded'mış. Çakallar size. Bana dalmaz dalamaz bana da. Yöne'ye bir atlar o.
Buraya kadar.
Hallettik hallettik.
Destan yazdı. İki de iki. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Şu an beni bilmiyorlar. Gördü ya. Son anda gördü.
Buraya kadar.
Ya kokumu mu aldın? Son saniye gördü ya. Çok büyük talihsizlik. Yoksa harika bir pusu atacaktım. Olsun. Olsun, ne yapalım?
Kulen yerle bir oldu.
Merhaba Rengar. Benim canım bir. Beni kesmek isteyen bir kedi yok mu? Çık hadi çık. Çık. Biliyoruz burada olduğunu. Yunara beni çok özledi ya. Bir uğrayayım ben ona. Garen depoyu fulllemiş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakibi katlettin. Bir rakip katledildi.
Shaco abi. Çok O P. Karakter O P yani.
Takımından biri katledildi.
Nerede olduğunu bilemiyorsun. Ne yapacağını bilemiyorsun. Aa, ucundan kaldı. Zeri kes şunu. Hasarım da... Lan ne yapıyor? Biz iyi ki botta çok durmamışız. Fark ettiniz değil mi Zeri'nin gameplay'den bunu? Ebedi ile Dominik lazım arkadaşlar. Diana tek yemiyor. Şu girdiği salak rün yüzünden her karakter tank oluyor ya şunu alıp. Gidip Rengar'ı tekleyeceğim. Acısını Rengar'dan çıkartacağım. Alakası yok ama olsun yani. O da Rengar'ı almasaymış.
Bir rakibi katlettin.
Güzel bir skor. Ebediğim bin dokuz yüz yetmiş beş daha var. Tarih gibi o da. Rengar'ı bir denk getirmem lazım benim ya. Nerede acaba? Gel gel. Yanlış yere gelmiş.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi. Bir rakibi katletti.
Rengar nasıl yakalayabildi ya? N T yine de. N T yine de. Ebedi bitti. Yani yakalayabilmesini düşünmüyordum da. Zeri de akıllı bir bireymiş. Geldi kule gold'unu böldü bende ya. Bölmesene işte, sıfır dörtsün zaten. Şimdi bakın. Ebedi niye lazım biliyor musunuz mu? Bak ne yazıyor. yüzde kırk kritik vuruş hasarı. Bunun için lazım. Diğerleri osuruk. altmış beş A D yirmi beş her yerden bulursun. O yüzde kırk bir bunda var yani oyunda. Başka hiçbir şey bunu arttırmıyor. Şimdi artık arkadan vuruşlarımız yüzde kırk daha tehlikeli gibi düşün. Şöyle şundan bir tane daha. Keşke E verseydim. Niye kutu fullledim ki? Kutuyu kullanmayacağım bile. Kutu A P'mizin yüzde onu kadar artıyor bu arada cooldown. Vay be. Yani şu an tek yer mi? O kemik sırt denen salak rün olmazsa yer.
Gel gel iki kişi gezelim. Hem kendim tıklıyorum hem ona tıklatıyorum beraber aynı yere gidelim diye. Yürümedi. Hmm, Vel'Koz burada benim ana hedefim olur. Onu da nasıl denk getiririm diye düşünüyorum. Satması lazım yani. Satmadan onu yakalamak zor iş. Böyle şunu koyalım da yanlışlıkla ölmeyelim. Ultim yok. Heh, böyle güç zehirlenmesi Vel'Koz lazım bana. Saçma saçma yürürken tık, anladınız mı? Belli yani, orada bir arkadaşları geldi ya, beş kişi oldular, bir şekil yapmaya kalktı takıma. Oğlum sen <laughs> ver bana fırsat ver.
Bir rakip katledildi. Seriye Takımından biri katledildi.
Alamadı ki. Harbi alamadı. Biraz fazla vurmuşum. Yana kusura bakma kanka. Yanlış anlamıyorsun değil mi bro? Yunara bas Beyza, oralarda bir salak saçma yerlerde de sana bir selam söylemeye geleyim. Yok abi. Oralarda bir yerde görüş var. Belli oldu o. Adamların ormandan çıkmak için belediyeden izin almaları falan lazım. Hani o hale geldi oyun. Şurayı görüyorlar mı? Oraya gitmedim. Fark etmez. Şurası önemli benim için. Burası güzel de ben orayı görmüyorum. Risk alacağız. Böyle bir yapacağız mesela. Topuk. Burada zaten görüş yok. Olmaz o. Gel vazgeç. O da olmaz. A D C'yi de vermem sana. Neredesin lan sen?
Bir rakip katledildi.
Çakal, ben senin izini bırakır mıyım? Hı? Değişik.
Bir rakip katledildi.
Ben senin izini bırakır mıyım? Benden kaçabileceğini mi sandın? Yavşak olan bu. Normal bir şako değil.
Takımından biri katledildi.
Şako Plus. Nereye kaçacaksın?
Kuleyi yerle bir uçurdu.
Bitmesin daha. Ayakkabımı plus plus yapayım. Güzel, artık çok daha hızlı koşuyoruz. Alev ejderi var. Bunu alsak ya aslında daha da güçleniriz.
Vuruyorlar. Eyvallah, zaten bol bol kill çıktı. Biter muhtemelen. Bitmedi, güzel.
Rakip ikiledi.
Burada bayılır Jax. Ben de güç zehirlenmesi yaşayan rakibi teklerim şimdi burada.
Seriye bağladı. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Ee, ben güç zehirlenmesi yaşamışım. Yunara nasıl tek yemiyor? Neden ölmedi? Arkasından da vurduk. Şoko ben tilt olmam kanka. İstersen yüz kere kes. Gel deneyelim. Kibiri yük verir belki. Hmm, o beni görmüyor.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu. Rakibin inhibitörü tekrar devrede. Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Yok, o kule orada olduğu sürece biz böyle yavşak yavşak gezemeyiz burada. Biz fırsat alalım. Fırsat item'ı. Koşuyoruz hemen. Gidişe bak şunu, pır pır gidiyor. Fenerbahçe'yi koy oynar sol kanat. Yanayı gördüm bu arada. Blue çalısındaydı. Yana gitti. Vel'Koz da bayıldı.
Bir rakip katledildi.
Yunara ile Garen kalmış da. Bunların kuleler var. Onu nasıl tekleyeceğim ben bu Yunara'ya?
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımından biri katledildi.
Ah, hayır. Gelme.
Takımından biri katledildi.
G G V P. Arkadaşlar klasik oldu bu ya. Çok hoşumuza gitti oynamak ama sadece biz oynarken.